Müslümanda bulunması gereken bir başka özellik de kıymetli müminler, İsar hasleti dediğimiz bir haslet. İsar hasleti. Nedir bu? Kendisi muhtaç bile olsa, kendisi ihtiyaç sahibi bile olsa bir başkasının ihtiyacını giderme noktasında fedakarlık yapar diyor. Kur'an-ı Kerim'de bununla alakalı ayeti kerimeler çoktur. Yüce Rabbimiz bir örnek vererek Yüce Kur'an'ımızda bu konuyla alakalı bize şunu buyuruyor. وَالَّذ۪ينَ تَبَوَّأُوا الدَّارَ وَالْا۪يمَانَ مِنْ قَبْلِهِمْ يُحِبُّونَ مَنْ هَاجَرَ اِلَيْهِمْ. Onlardan, muhacirlerden önce o yurda Medine'ye yerleşmiş ve imanı da gönüllerine yerleştirmiş olanlar, yani Medine'de bulunanlar, Medine'de olanlar, imanı da gönüllerine yerleşmiş olan kimseler, Müslüman olan o kimseler hicret edenleri ne yapar? Yuhibbune, onlar onları severler. Muhacirleri severler. O kardeşlerine kol kanat gererler. وَلَا يَجِدُونَ, onlar وَلَا يَجِدُونَ ف۪ي صُدُورِهِمْ حَاجَةً مِمَّا أُوتُوا, kendileri ihtiyaç içerisinde oldukları halde o muhacirlere, o ihtiyaç sahiplerine verildiği zaman bundan bir kıskançlık duymazlar. Ya ne yaparlar? Kendileri son derece ihtiyaç içerisinde bile olsalar kendi nefislerini kardeşlerine tercih ederler. Ve yu'thirûne alâ enfusihim velev kâne bihim hasasa. Kendileri ihtiyaç içerisinde oldukları halde kardeşlerine fedakarlık yapmaktan asla ve kat'a çekinmezler buyuruyor Kur'an-ı Kerim. Sevgili Peygamberimizin sohbetinde bulunurken sahabi efendilerimiz kapıdan içeriye birisi girer. Der ki ya Resulallah, karnım aç. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam evine haber gönderir. Evden gelen haber şudur ki ey Allah'ın peygamberi, sudan başka yiyecek hiçbir şey yok der. Efendimizin evi, peygamber evi, devlet başkanının evi. Hz. Muhammed Aleyhisselam öbür eve gönderir, diğer evine gönderir, hep bu cevaplar gelir. Sonra der ki bu kardeşinizi Allah için doyuracak kim var der. Hemen oradan birisi ayağa kalkar, ben ya Resulallah der. Ebu Talha isminde bir sahabi efendimiz. Alır misafiri evine götürür. Tabi şimdiki gibi cep telefonu yok. Cep telefonundan mesaj atıp hanıma hemen sofrayı hazırla, evde ne var ne yok demeden alır misafiri evine götürür. Hanımına der ki yiyecek neyimiz var? Hanımı da der ki çocukların yiyeceğinden başka hanemizde hiçbir şey yok der.
Ebu Talha hanımına der ki, o yemeği hazırlasan, sofrayı kursan, ışıkları da kapatsan, hani mum var, kandil var, bunları da karartsan, söndürsen, çocukları uyutsan, Allah'ın misafirinin karnını doyursak ne dersin der. Hanımcağız hemen sofrayı hazırlar, mumları karartır. Neden mumlar karartılıyor? Misafir yesin, biz de ben de yiyormuş gibi yapayım da ama yemeyeyim diyor. O karnını doyursun. Çünkü çocuklara yetecek kadar yemek var. Misafir doyduğu zaman biz aç kalacağız. Biz doyarsak misafir aç kalacak. O zaman fedakarlık yapalım. Bu Allah dostunu, bu Allah misafirini, peygamber misafirini doyuralım diyor. Işıklar karartılıyor, misafir karnını doyuruyor, namazlar kılınıyor, istirahate çekiliniyor. Sabahleyin Mescid-i Nebevi'ye o misafirle Ebu Talha beraber gidiyorlar. Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam namazdan sonra Ebu Talha'ya dönüyor. Akşam sizin evde ne oldu diyor. Ebu Talha da belki de misafir duymadan akşamki hadiseyi anlatıyor. Ey Ebu Talha, sana müjdeler olsun diyor. Bak, Allah Azze ve Celle Cebrail Aleyhisselam ile bu ayeti kerimeyi getirdi. Ve yu'thirûne alâ enfusihim velev kâne bihim hasasa. Kendileri ihtiyaç sahibi olsalar bile onlara ikramda bulunan, ihtiyaç sahibinin karnını doyuran o kimseye müjdeler olsun. Onlar ki وَمَنْ يُوقَ شُحَّ نَفْسِهِ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. Kurtuluşa erecek olanlar bunlardır buyuruyor ayeti kerimede. Buna biz İsar hasleti diyoruz. Kendisi İsar hasleti. Kendisi ihtiyaç içerisinde olsa bile kardeşinin ihtiyaçlarını giderebilme noktasında yardım edenlere Allah Azze ve Celle böyle büyük büyük mükafatları, müjdeleri bağışlıyor, söylüyor kıymetli müminler. Yüce Rabbim bu hal üzere bir hayat yaşayabilmeyi cümlemize nasibi müyesser eylesin.